Şımart Teknoloji'den herkese merhabalar. Bugün mutfaklarımızın yeni yıldızı, pratik ve sağlıklı pişirmenin vazgeçilmez haline gelen akıllı hava fritözü yani Airfryer'dan bahsetmek istiyorum. Ama biraz farklı açıdan, elektrik tüketimi açısından. Hepimiz sağlıklı ve hızlı yemek yapmayı seviyoruz. Peki bu cihazlar ne kadar elektrik harcıyor? Enerji tasarrufu sağlıyorlar mı? Hadi gelin hep birlikte bu soruların yanıtlarına bakalım. Akıllı hava fritözü nasıl çalışır? Airfryer klasik kızartmalardan farklı olarak çok az yağ kullanıyor ve sıcak havayı güçlü bir fanla hızlıca dolaştırıyor. Böylece yiyecekler dışı çıtır çıtır, içi ise yumuşacık pişiyor. Hem lezzetli hem de sağlıklı. Bu güçlü hava sirkülasyonu sayesinde yemeklerin eşit şekilde pişmesini sağlıyor ve kalori alımınızı kontrol edebilmeniz için sizlere yardımcı oluyor. Peki enerji verimliliği sağlar mı? Aslında akıllı hava fritözleri pişirme sürecini optimize eden akıllı teknolojilerle donatılmış bir üründür. Dokunmatik ekranları ve hatta bazı modellerde mobil uygulama desteği sayesinde pişirme modlarını ihtiyaca göre ayarlamak da mümkün. Bu da gereksiz enerji tüketimini önlüyor. Düzenli bakım, pişirme süresi ve doğru hazne kullanımıyla enerji verimliliği daha da artıyor. Peki elektrik tüketimi ne kadar? Şimdi sizlere biraz rakamlardan bahsetmek istiyorum. Örneğin bin beş yüz watt gücündeki bir Airfryer bir saat çalıştığında bir buçuk kilowatt saat elektrik tüketir. Elektrik birim fiyatına göre bu da yaklaşık iki virgül altmış T L'lik bir maliyete denk gelir. Günde bir saat kullanılırsa ayda yaklaşık kırk beş kilowatt saat elektrik harcar. Bu da aylık elektrik faturanıza ortalama yetmiş sekiz seksen T L arasında bir tutar yansır. Tabi bu değerler kullanılan Airfryer modeline, pişirme süresine ve kullanım alışkanlıklarına göre de değişir. Enerji tüketimini nasıl azaltırsınız? Burada size birkaç Şımart Teknoloji olarak önerimiz var. bir. Doğru boyutta Airfryer. Pişireceğiniz yemek miktarına uygun bir cihaz seçmek gereksiz enerji tüketimini önler. iki. Hazneyi kesinlikle fazla doldurmayın. Hava dolaşımın iyi olması için haznenin çok dolu olmaması gerekiyor. Yoksa pişirme süresi uzar ve daha fazla elektrik harcarsınız. üç. Akıllı özellikleri mutlaka kullanın. Isı ayarı ve pişirme modları gibi gelişmiş özelliklerden yararlanarak enerji israfını önleyebilirsiniz. Sonuç olarak akıllı hava fritözleri sadece pratik ve sağlıklı yemekler yapmakla kalmıyor, aynı zamanda enerji verimliliği de mutfağınızın çevreci yardımcısı oluyor. Eğer mutfakta hem tasarruf etmek hem de lezzetinizden ödün vermek istemiyorsanız Şımart Teknoloji mağazamızı ve web sitemizi, akıllı airfryer'ımızı incelemenizi tavsiye ederiz.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, Şımart'la kalın.
Şipşak lambayı yak şımart ya da öz tartara kendini şımart. İster canın anneni şımart ya da şımartla bütün aileyi şımart.